Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba.
Yine sizden gelen soruları Barış abiye sormaya devam ediyorum. İnstagram üzerinden Cep Market ve TeknoBey kanalına yazdığınız soruları Barış abiyle biliyorsunuz birlikte cevaplıyoruz. Ve yine onlardan bir tanesi bir kullanıcımız demiş ki bu çokça yaşanan bir problem aslında. Benim telefonum evde çekmiyor, ne yapmalıyım? Ben de hemen bu soruyu Barış abiye yöneltmek istiyorum. Evet Barış abi, evde telefonu çekmeyen bir kullanıcının ne yapması gerekiyor? Bunun bir çözümü var mı?
Genelde ankesörlü telefon tercih ediyorum.
Evet.
<laughs>
Yani biraz daha eskiye götürüyoruz ya.
Aynen, küçükken jetonlu kulübeler vardı ya, hiç unutmam yani. Ne enteresan değil mi?
Oo, onlar bayağı şeydi ya. Aynen kart alırdım.
Jeton atardık. Onu hatta buradan bir ayıbımı itiraf ediyorum. Ondan sonra bir keresinde bana denk gelmişti.
Ha,
O zaman ama çok küçüğüm yani 6-7 yaşlarında delikli jeton.
ha,
Jeton delmişler.
ha, şey.
Ben de onu duymuştum ya. Hemen misine bağlayıp denemiştim ama olmamıştı.
<laughs> Hadi.
Jeton gitti ama çıkmadı. <laughs> Evet.
<laughs> Ya o cidden işe yarıyordu herhalde eskiden.
Demek ki yapanlar varmış yani. Ama ben denedim olmadı, başaramadım.
Yani <laughs> aynen eskinin virüsü de buydu herhalde.
<laughs>
Yani şimdi biliyorsunuz bilgisayarlara virüs yollayarak bilgileri kopyalıyorlar falan, para kazanıyorlar.
Aynen evet.
Şimdi de böyle <laughs> yani kar ediliyordu yani eskiden de.
Evet, Atari salonlarında jeton atılan yere tel sokmuşluğum var. Onda olmuştu. Ama çok fena dayak yemiştim.
Allah.
<laughs>
<laughs> Ama telefonda olmadı.
Bak böyle yapıyordum. Tamam, eğilmiştim. Cırınk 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 jeton atıyor. Bir baktım Atari salonunun.
<laughs> Sahibine
O da böyle zebellah gibi adamdı. Abi bir daha yapmayacağım dedim.
işlemiydi.
Zaten bir daha yapmaya fırsat olmayacak dedi. Beni bir dövdü var ya.
<laughs>
Çok temiz dayak yemiştim. Yani bak 7, 43, 35 sene, 32 işte 36 sene geçmiş.
Evet.
Hala unutamıyorum.
Atarici abimize de buradan <laughs> selamlar.
Tertemiz dayak yemiştim ya. <laughs> Hani Çukur dizisinde dayak yiyorlar ya tertemiz.
Evet.
Aynen tertemiz dayak yemiştim.
Evet, eski antivirüs programları da böyle çalışıyordu yani.
Evet, soru neydi?
<laughs> Evet, soru evde telefon çekmiyordu.
<laughs> Evde telefon çekmiyor. Arkadaşlar evde telefon çekmiyor için birden fazla ihtimal var. Öncelikle ben olsam ne yaparım? Telefonu bir kez kapatıp açarım. Yine çekmiyorsa çeken bir yer ararım. Ondan sonra bir de şu önemli. Sadece benim telefonumu çekmiyor yoksa kimsenin mi telefonu çekmiyor? Eğer kimsenin telefonu o evde çekmiyorsa zaten yapacak çok fazla bir şey yoktur. Kullandığın operatörü değiştirebilirsin.
Evet.
Çünkü bazı operatörler o bölgede daha iyi çekiyor, bazıları çekmiyor. Ama tabii kullandığın operatörü değiştir, bu soruya saçma bir cevap gelebilir. Yani çözümü bu mu olmalı diyebilirsiniz.
Evet. Şey mi acaba şey düşünebilirler hani Wi-Fi güçlendirici var ya abi, acaba operatör servisinin sinyalini güçlendirici bir cihazda var mı?
Ondan sonra yani internet mi çekmiyor ama telefon mu çekmiyor?
Telefon şebeke çekmiyor.
Telefon çekmiyorsa evet. Mesela şeyi ben duymuştum işte arıyorsun operatörü, isim vermiyorum. Burada bu telefon çekmiyor dediğinizde oraya bir iyileştirme yapılabiliyormuş. Eğer birden fazla talep olursa onu deneyebilirsiniz.
Evet, arıza kaydı oluşturuyor.
Ondan sonra sim kart değişikliği deneyebilirsin. Yani operatör aynı kalıyor, numara aynı kalıyor. Yeni bir sim kart alıyorsun. Yeni sim kart daha az çizikli olduğu için biliyorsun sim kartların üzeri çizik çizik olur.
Evet.
Sim kart diyelim ki bu. Ondan sonra bu plastik yüzü. Bu da sarı çip olan yüzü.
Evet, çipli.
Burada çok fazla çizik olduğu zaman ondan sonra çekme azalabiliyor. Dediğim gibi en önemli kısım sadece benim telefonumu çekmiyor yoksa kimsenin mi telefonu çekmiyor? Eğer herkesin telefonu normal çekiyorsa, benim telefonum çekmiyorsa bir, telefonu kapatıp açıyorsun. 2, sim kart çıkartıp temizleyip tekrar takıyorsun. 3, sim kartı değiştirebilirsin. Her şey aynı, operatör aynı. Ondan sonra 4, telefonu bir teknik servise götürüp çekmeme yani şebeke problemi yaşıyorum diyebilirsin. Bunları deneyebilirsiniz arkadaşlar. Genelde bu işlemlerden sonra, bu deneyimlerden sonra, bu fiillerden sonra, bu eylemlerden sonra telefon çekebilir duruma gelir. Eğer yine çekmiyorsa başka bir şey vardır. İşte yazılıma bakmak lazım. Mesela şey de olur, atladım. <clears throat> Operatörü arayarak ağ ayarlarını yaptırabilirsin, şebeke ayarlarını.
Ha, evet, ondan da kaynaklı olabiliyor.
Mesela onu bak söylemem gerekiyordu baştan. Benim hatam. Direkt onu yapabilirsiniz arkadaşlar. Arıyorsun operatörü. Merhaba diyorsun. Ben işte şu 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 kişiyim. Şu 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 numaralı hattın sahibiyim. Yasal sahibiyim. Telefonum çekmiyor diyorsun. Hemen size bir işlem yapıyorlar uzaktan.
Evet.
Ondan sonra call center vasıtasıyla şebeke ayarı gönderiyorlar. Şimdi bir işlem yapıyoruz diyorlar. Ondan sonra telefonu bir kez kapatıp aç diyorlar. Ondan sonra çekiyor. Ne çekiyor? Telefon çekiyor. Bir de internet çekimi de artıyor. Bunu da tavsiye ederim.
Yani bu yöntemleri de kullanarak çekim gücünü arttırma ihtimaliniz var.
Aynen öyle. Yani bunları mutlaka deneyin. Hemen telefon çekmiyor diye böyle işte telefonu fırlatmalar. <laughs> Baktın olmuyor, evi değiştirebilirsiniz arkadaşlar.
<laughs> Ya zaten
En maliyetlisi olduğu için onu en sona bırakmak istedim. Evi değiştirmek tabii ki kökten çözüm oluyor.
evet. <laughs> Ya zaten telefonu fırlatacak kadar zengin bir arkadaşımız varsa <laughs> evi de değiştirebilir herhalde artık.
Yani şey de oluyor. Mesela şimdi aynen, mesela telefon çekmiyor diyorlar ya.
Fiyatlar çok yükseldiği için abi. Evet.
Mesela prime time'larda örnek veriyorum. Sokağa çıkma yasağı olduğu zamanlarda gece herkes yemeğini yedikten sonra biliyorsun sen de 21 ile 23 arası internet çekimi inanılmaz yavaşlar, düşer. Niye? Çünkü şimdi diyelim ki şurada bir anten var. Buraya sinyal veriyor ve telefonun çekmesi sağlanıyor. Bu çekimde bu alanda 10 kişi varsa rahat çeker. Ama 100 kişi, 1000 kişi aynı anda kullanıyorsa bunun çekme gücü inanılmaz düşer arkadaşlar. Bu da çok önemli.
Aynen öyle.
Yani prime time'lara da dikkat edelim. Eğer böyle internet çekmemesi dediğim gibi işte 9-11 gibi belirgin çok yoğun saatlerde oluyorsa o normal, ona yapacak bir şey yok. Bizim evde de kriz oluyor.
Evet.
Çocuk diyor ki baba telefon çekmiyor, internet çekmiyor diyor. Oğlum ne yapayım diyorum. <laughs> Ne yapayım yani, gözünü seveyim.
<laughs> Yani <laughs> bir uyaralım çıkın şeyden.
Benlik bir şey yok, anlatabiliyor muyum? Evet, aynen öyle yani.
<laughs> Evet.
Ben ne yapayım diyorum yani.
Son bir bilgi de ben vereyim abi. Nacizane şey de olabiliyor. Elektrik kesintilerinde de çekim gücü azalabiliyor. Yani baz istasyonları,
Elektrik kesintisinde şey mi? Baz istasyonu mu?
evet, baz istasyonlarıyla alakalı.
Ha, enteresan.
Yani ben daha dün yaşadığım bir problem oldu.
Ama jeneratörleri vardır ya o kadar.
Yok, şöyle bir durum oluyor muhtemelen. Jeneratörler tüm kaynaklara güç veremiyor herhalde.
Ha.
O yüzden biraz daha internet hızı azalabiliyor. Yani ben dün <laughs> aynen, yani şöyle bir tesadüf oldu.
Evet, yoksa sen bu soruya çalışıp mı geldin bakayım? <laughs>
Biz dün bizim orada elektrik kesildi ve böyle sürekli gidip geliyordu elektrik. İnternet hızı baya baya bir düştü.
Gebze'de mi?
Aynen, Gebze'de böyle bir sorun yaşamış olduk. Gebze'deki elektrikçi abilerimize de buradan selam söylüyoruz. Ve videonun da <laughs> aynen sonuna geliyoruz.
Aynen. Ondan yapacak bir şey yok. <laughs>
Bir Barış abiye soruyoruz videosunu da tamamlamış olduk böylece. Evde telefonum çekmiyor sorusunu cevapladık. Görüşlerinizi biz de yorum olarak belirtebilirsiniz. Siz de düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Sorularınızı da yine yorum olarak yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Her zaman bunu belirtiyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Hoşça kalın.